Mehrin sakıt olduğu durumlar olabilir mi? Bir dinleyicimiz onu soruyor. Yani şöyle, mehiri daha vermemişiz, bir mehir tayin edilmiş şeyden nikahta, ama vermemişiz. Bu arada kadın e, değişik yaramaz işler yapıyor. Bu durumda mehir vermesek olur mu? Kalın etmesi vermez. İhanet ettiyse vermez. Yani zinaya düştü. Evet, zinaya düştüyse ve evet. da çekilmiyorsa mehir falan verilmez ve hak olmaz artık. Ama bu nikahı bozmaz değil mi bu durum? Nikahı bozmaz. Ama böyle bir silahla evli kalmaz. Boşanma sebebidir yani. Tabi. hani bir tabir vardır. Alışmış kudurmuştan ne derdir diye. Efendim tedavi olmaz mı? Her türlü kötü huyun tedavisi vardır. Zina eden zinadan kurtulur. Alkolik olan alkolden kurtulur. Yalan söyleyen yalandan kurtulur. Gıybet eden gıybetten kurtulur. var olan bundan kurtulur. Bir tek şartı var. Sabırlı olmalı. Gayret etmeli. Ve kendisine gelebilecek olan hakaretlere de tahammül etmeli. Ee, i̇nsanlar mesela çok özür dilerim da, de yani başka türlü ifade edemem. Fahişe bir kadına bakış açısı farklıdır. Değil mi? Evet. Laf atar, şey yapar. Onun çocuklarına bakış açısı da farklıdır. Hitapları da farklıdır. Yalancıya bakış açıları, gıybet edene, ne bileyim eroin bana, alkolik olana bakış açıları, açıları farklıdır. Erkeklerden de aynı şekilde böyle. Eyyamcıdır, dedikoducudur. Sözü, ey, anam devamlı söyledi, yalan söyler. Ben çocukken duyardım böyle. Ben yani kendi konuşurlar. E zaten hani bazılar diyor ki efendim işte ya e, söylüyor Bu sabit Allah adına, yasak ettiği fiiller işlerince insanların o kimseye karşı olan itimatları erozyona uğrar. Be, hiç böyle aynı şekilde şey yapmasın. <laughs> Mesela ben çocukluğumda duyduğum şeylerden derler ha falan mı? Takkeni çıkar önüne koy sen git akşama kadar o konuşur. Yani insanlar e, indindeki adam yani yüzde yüz doğru söylese bile bitmiş o iş. Yüzde yüz adam doğru söylese bile bitmiştir o iş. Çünkü e, insanların itimat etmesi farklı bir durum. Onun için Allah Teala rahmet eylesin. Ta cahil oldukken evvel bir şey buyuruyorlardı. Yani ihlas geleceği noktaya geldi. İhlasa çalışanların, ihlasa çalışanların bu itimadı sarsacak hareketten çok sakınması lazım çok sakınması lazım. Hatta bir ifade daha kullanırlardı. İşte senin Efendi Rahmetullah Teala Aleyh hem Kulel'den hocaları hem kayınpederleri hem de dinini oradan öğrenmesi ve bile hocamız derdi. Hocamız bize bir gömlek giydirdi. Artık dediler yani yapacağın yanlış bir şey sana gelmiyor. Doğrudan doğruya ha bu zatın işte sevenlerinden bu talebesi bu işte böyle olsa. Ve İslamiyet'e gidiyor. Onun için çok dikkat etmesi gerekir. İtimat sarsıldığı sahası, zaman gider. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mustafa Bey e, Mekkeli de aynı şekilde adamı çeviriyor soruyor. Diyorsun ki bir dakika diyorsun şu savaşlığınızı itiraz ettiğiniz, dövüştüğünüz kabul etmediği söyleklerini Muhammed'in emin hakkında ne dersin? Mert insanlar hocam bu diyor yalan söyler mi bu zat? Katiyen asla biz ona Muhammed Emin diyoruz diyor. i̇hanet yani eder mi? Şunun bunun ırzında namusunda parasına bul. Hayır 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 diyor. O asla yalan söylemez ve biz ona Muhammedül Emin diyoruz. Hatta <laughs> Kabe yıkılmıştı. Yeniden inşa edildi. Hacer ve taşını koyacaklar. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 20 küsürlü yaşlarda kabileler dediler ki bu taşı yerine koyma her biri şerefimize ait. Yani an meselesi kılıçlar çekilmek üzere. Bir tanesinin hatırına geliyor. Diyor ki Kabe'nin şu avlusu şu kapıdan diyor kim girerse hakem olsun onun dediğine göre hareket edelim. Bütün kabileler pek gidiyor. Tamam anda Resulullah Efendimiz giriyor. Aa diyorlar Muhammed-i Emin geldi. Onun dediğini kabul ederiz dediler. Hepsi ama. Resulullah Efendimiz'e dediler ki seni hakem seçtik biz. Biz bunu halledemedik. Yoksa kavga edeceğiz birbirimize. Nasıl hareket edelim? Büyük bir şey istediler kilim, hasır neyse, yaygın yaygı, yaygı. <laughs> istediler. Kendi mübarek elleriyle Hacer-i taşını o yaygının içerisine koydular. Ondan sonra her kabile reisine ucundan tutun dediler. Her biri tuttu. Kaldırın, kaldırdı. Kendi eline diğerine koydu. Hepsi dedi ki bu taşı koyma şerefi yapımıza ait. Bitti yani. Hallettiler. Ama hutperestten kurtulamadıkları için itiraz ediyorlardı. Ama Resulullah Efendimiz'in nesebini soruyorlar. Nesebi çok demeyiz. Yalan söyler mi? Asla şunun bunun aynı şekilde şeyinde gözü mözü falan yoktu da katiyen. Hatta <laughs> Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicret edeceği gece Hazreti Ali'yi çağırdı. Adam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü bilirdiğine inanmıyor. Ama diyor bundan daha emin kimse yok. Adam altınını, gümüşünü ve hatta saklaması gereken şeyleri geliyor Resulullah Efendimiz'e teslim ediyor. En emin bu diyor. Bir şey olmaz buna. Bir şey olmaz buna. Şimdi <laughs> Yeriye doğru gittim de Allah Teala rahmet eylesin. Hemen evet, abi anlatmışlardı. Cahil onda iddia o zaman tekerde falan yok. Bu tercüme gazisi vardı. Şimdi çıkıyor ama nasıl durumu bilmiyorum. Yok, Neyse e, sizin yaşının müsaittir. Kemal Ilıcak hmm. tercüme gazisi O Kemal Ilıcak mı karısı vardı? İşte hapse girdi çıktı falan. Hala hayatta galiba kadın. Evet, evet. Hala hayatta. Bir toplantıda Kemal Ilıcak karısıyla beraber aynı şekilde geliyor. Orada karısına dönüyor. Diyor ki o kadar insanın içerisine. Bak diyor, bir yere gitsem diyor, yani seni bu Emre'nin önüne aynı şekilde emanet ederim. <laughs> Diğerler diyor, ya yani benim gibi sadıklarım. <laughs> Demek istiyor. Buna emanet ederim. Emer abi bu güveni temin etmiş. Emre abinin de aynı şekilde yalan söylemez. Kimsenin aynı şekilde malında, namusunda, ırzında gözü yok. Öyle bir... Ama e, insanı diyor ki, yok. Öyle değil. Hatta ben çocukken duyardım. Mesela her hareketine dikkat ediyor. Olur ki Ama insan hata edebilir. Hataya düşebilir. Hata etti bir şey yaptı. Mesela duyuldu falan. İnsanlar diyor ki yok diyor. Ona iftira edilmiştir. O yapmaz. Halbuki hata yaptığı halde bile onu onun üzerine kondurmazlar. Onu onun üzerine kondurmazlar. Nereden açtın sen soruyu? Aldın Me mehirden de. dolayı. Ha, mehirden dolayı. Yani kadın ihanet ettiyse eee <laughs> Ve onun bedelini öder o. Fakat e, bir de şu var Mustafa Bey. allah Teala ezelde takdir etmiş. Herkes yaptığını zina ettiyse bunun cezasını çekecek. İçki içiyse çekecek. Namazı kılmadıysa çekecek. Orucu tutması çekecek. Yalan söylediyse çekecek. Kıybet ettiyse çekecek. E, ne bileyim birisini dövdüyse karşılığını görecek. Gasp ettiyse görecek. Mutlaka görecek. Hani Behlül daha hazretlerinin evine hırsız girmiş de sabahleyin girmiş mezarlığın kapısında bekliyor. Demişler hayırdır bir cenaze mi var? Yok demiş. Ne oldu ya? E demiş gece benim eve hırsız girdi. E demişler niye karakola gidiyorsun ya? ya? Demiş o buraya gelmeyecek mi? <laughs> Üç sene beş sene on sene yirmi sene buraya gelecek diyor. Kaçacak bir yerimiz yok. Hani diyor ki ben diyor çarptım adamı diyor. Çarptın. Merak etme bir gün değeceksin seni bir çarpacak. Böyle önüne koy verecekler. O zaman gözlerin falta taşı başlayacak ama işten geçecek. Dolayısıyla <laughs> yaptığımız işlemiz olmuş o işlediğimiz günahların cezasını Cenab-ı Hak dünyada veriyorsa hastalık olarak, itibarsızlık olarak, insanların gözünde böyle düşmüş olarak hakir, zelil bir şekilde bunu ödüyorsan öp başına koy. Ahirete bırakılırsa tehlikeli. Ahirete bırakılırsa tehlikeli. Oh, Allah Teala muhafaza buyursun. E, dolayısıyla, e, dolayısıyla e, insan hata edebilir, günah işleyebilir. Melekler günah işlemez çünkü yapılar müsait değil, nefsi yok. Geriye sadece insanla cin kalıyor. İnsanlardan da peygamberler, onlarda isme sıfatı var. Yani günah işlemezler mi? Yani işleyemezler mi? Ya yani Yusuf Aleyhisselam buyuruyor ki benim nefsim kötü şey istemiyor demiyorum ki size diyor. allah onları koruyor. Fanus altındalar onlar. Düşürmüyor cenab Mesela Hazreti Hatice radiyallahu anh'a, validemiz <laughs> rüya da gördü. Ondan sonra şey de yaptı. Peygamber Efendimiz'i gözet diyor. Kendisi Tevrat da okumuştu. Hatta <laughs> amcası Varaka bin Neyfel ve amcasının oğlu diye de geçiyor. Ee, Peygamber Efendimiz'in ahmetlerini biliyor. Hazreti Hatice validemizin altyapısı güçlü. Bu o mu? Rüyasında da aynı şekilde yani onun hanımı olacağı manasında işaretler de alıyor. Ama emin olmak istediği birçok alametlerini gördü. En son olarak en son olarak kendi akrabasından birisinin düğünü var. Bütün Haşimi oğullarının hepsini peygamber oraya gelsin diye hepsini toptan düğüne davet etti. Bu düğün eğlence neyse yemek oraya davet ettik ama geniş bir alan kendisi yüksek bir yer yapıyor tam karşısına da Haşim oğullarını davet edip onlara yer ayırıyor hani protokol gibi şimdi ayırıyor onlar ayırıyor kendisi o yüksek yere oturuyor hakikaten Haşim oğulları geliyor Peygamberimiz geliyor Peygamberimiz geliyor oturuyor o anda Hazreti Hatice validemiz işaret diyor çalgı başlasın diye hiç <laughs> çalgı başlar başlamaz Resulullah Efendimiz otomatik olarak uyku geliyor. Uyuyor işaret diyor, çalgı dur, e, duruyor, peygamberimiz uyanıyor. Tamam diyor bu. Hazreti Hatice Validemiz biliyor, Allah Teala peygamberleri korur. Onları fanus altında tutar. Onlara e, o haram olan şeyi işittirmez. Haram olan şeyi yaptırttırmaz. Allah Teala. E peki efem yapamaz mı? E, et ve kemikten yaratılmıştır. Onlarda da nefis var. Elbette ki aynı şekilde şey yapar. Ama koru altında. Niye uzattınız bu kadar? Şunun için e, Erciş'in talimleri buyuruyor ki peygamberler dışında Eshab-ı Kiram da olsa, Evliya da olsa hata edebilir. Günaha düşebilir. Günaha düşebilir. Ve <laughs> Şah-ı Hakk'ın hazretlerinden de nakil yapılıyor. İmam-ı de var. Öyle bir nakilleri. İnsanı günah helak etmez. onda ısrar etmek helak eder. eshab Kiram ve Evliya, diyelim ki e, öyle bir Hataya düştü, günah işledi. Başlıyor ağlamaya. Hani Cüneyt Bağdadi Hazretleri için hep anlatıyoruz ya. Bir gün sabah namazının bari kalkamamış. İlk üç gün sonra ha, çok ağlamış. Çok tövbe etmiş. Hemen yani kaza etmiş tabii. Üç beş gün sonra bir bakmış sabah namazı vakti ayağını birisi diyor. Gözünü açıyor bakıyor ki bunlar tanıyor. Bakıyor ki iblis. Hayırdır diyor ne istiyor? Kalk diyor sabah namazı vakti namazı kıl. Ya seni vasfen insanlar namaza çağırmak mı? Değil diyor niye çağırıyorsun o zaman beni? Ev geçen gün diyor, bir gün diyor, sabah namazı kılamadın diyor, öyle ağladın, öyle sızladın ki diyor, iki rekat namaz yerine yetmiş rekat namaz sevabı kazandın diyor. Kalp diyor, iki rekat namaz sevabı <laughs> Ne kadar? O bile benim için kar diyor, güneşletemedim sana diyor. Güneşletemedim sana, bari diyor, sevabın az olsun. Sevabın az olsun. Dolayısıyla... Evliya ve sahabe ı kiram daha da edebilir. Bunun dışında, bunun dışında ee, peygamberlerin dışında herkes yapabilir. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah-u emir ve yasaktan çok iyi anladığı için Cenab-ı Hak buyuruyor ki zerre kadar iyiliğin karşını vereceğim. Zerre kadar kötülüğün karşını vereceğim. Bunu çok iyi anladığı için elini kaldırdı. Ya Rabbi dedi ümmetimin işlemiş olduğu günahların cezasını dünyada ver. Onun için uzattık böyle konuyu. Hani herkes ona aynı şekilde şey gözleme, aldırış etmeyecek. Kurtulur mu? Kurtulur. Peki efendim. İkinci bölümde devam edeceğiz. var. Buyurunuz hocam. Şimdi e, ilk denecimiz dedi e, aynı vakit içerisinde abdest aldım dedi sonra bir şeyler yedim falan dedi. Onu sana dedi hani yemeğin vermiş olduğu şey sebebiyle dedi. E, yani yerleme zuhur edebilir başka e, idrar zorlayabilir falan dedi. Yani e, hani dedi bu sefer ikinci abdest alırken vesveseye kapılıyorum falan. E o zaman aynı şey, e, şey yapsın, e, böyle bir durumu varsa, eğer namaz kılacaksa, hani yiyeceklerini yesin, ondan sonra gitsin abdest alsın, abdest aldıktan hemen sonra, abdestten hemen sonra öyle denk getirsin ki, namazını kılsın. Ya e, ondan sonra bozulursa bozulsun, yani yapacak hiçbir şey yok. E, yani öyle bir e, rahatsızlık falan varsa, ama vesvese etmeye de gerek yok. E, i̇ster aynı şekilde, hani aynı vakitte bir defa aldım bazen hastalık olur devamlı olursa kitapta boşuna yazmamış ki onu. Vakit içerisinde mesela yani bir namazı kılacak kadar sana serbest bırakmıyor. İdrar akıntısı veya da yerleme zuhur ediyor. Ya Maliki mezhebini taklidi der, Maliki mezhebinde bu hal abdesti bozmaz. Veya Hanefi mezhebinde ise özür sahibi olur. Namaz vakti girince abdestini alır. O namaz vakti çıkana kadar yerleme olsa da idrar kalsa da artık bunun abdesti bozulmaz. İkinci vakti girince tekrar alır ve devam eder. Yani çaresi bildirilmiş. Zaten vesvese dinin o konudaki bildirdiği hükmün iyi bilinmemesinden, iyi anlaşılmamasından kaynaklanıyor buyuruluyor. O bilinirse böyle bir şey olmuş olsa bile yok der ya Hanefi mezhebine göre ben özür sahibiyim şimdi. Vakit gelince ben abdestimi aldım. Şimdi yerleme zuhur etti. Benim abdestim bozulmadı. İdrar kaçırdım. Abdestim bozulmadı. Ee, Maliki mezhebini taklit ediyorsak bu zaten semavi özür kabul ediyor İmam Malik Hazretleri. Namaz vaktinden önce bile suyla abdest alabilir. Yalnız İmam Şafii, İmam Malik Hazretleri teyemmüm konusunda sıkıntı olsun olmasın. Teyemmüm vakitle sınırlı ikisinde de. Vakit girince teyemmüm alıyor. Vakit çıktı o teyemmüm hükmü biçiliyor. Hani işte de de yazıyor. Bir teyemmümle bir farz kılınabilir. Bu ne demek diye soruluyor. Ya açık işte bir farz kılınabilir. Yani öğlenin farzını kılabilirsin. İkindinin farzını kılamazsın demektir. İkindinin farzı için bir daha teyemmüm alacaksın. Kaza namazı kılabilirsin ama. Kaza namazı kılabilirsin. Bunu mahsul söz konusu değil ki. Bir, e, vesvese deyince hatırıma geldi. hem de soru olarak sormak istiyorum. Sakallıysa birisi, sakalı varsa e, o abdest alırken, yüzünü yıkarken nasıl hareket etmesi lazım? Yani o sakalların altına böyle suyu ulaştıracak mı? Parmakla hilalleyecek canım. Ulaştım, ulaşmadı mı diye vesvese etmeyecek. Ben birini gördüm sakalları var, e, niye böyle yapıyorsun diye. Yani uzun uzun böyle e, parmaklarını soktuğu elini ıslatıyor tekrar sokuyor sakallarının arasına falan orasını yıkıyor. Niye böyle yapıyorsun bir an Hani bir kaşınıyor mu gibisinden anladım. Yok dedi yüzümü yıkıyorum bir sakalların altını yıkanması lazım falan diyor. Halbuki üstü kafir, ilerlemek diyor. O kadar. Mesvese yani. Mesvese, tabii. Ondan sonra o çıkamaz. çıkamaz. Saçları da sıksa, manike mesleğinin taklit ediyorsa, ooo Yarım saatte aynı şekilde başıyla meşgul olur. Abdesti de yarım saat sakalıyla meşgul olur. İş biter yani. Kollarını, o yollarını kılları bile, bile adam altına ulaştırmak için kollarını böyle değişik yapıyor. Yani gördüm yani. Yani bir saatte abdest alırsın değil mi? Ya yani. yani namazda da yakalandıysa artık, artık antika öğlenin girişinde başlar abdest almaya. Öğleye kılana kadar ikindi girer. İkinde bir daha başlar akşama kadar başka bir iş yapamaz. Allah para şifa versin. Tamam. <laughs> Ee, bak bu e, dinleyicimizin de meselesi var. Usulde dedi vücudun tamamını hani yıkamak üst baş sonra sağ sonra sonra üçer defa falan. İşte o da kitapta yazıyor. Sırtın her tarafını nerede yıkayacaksın? Ön tarafın tamam vücudun her tarafını görüyorsun. Elinle ovalar geçersin değil mi? Arka. Tabi aşağısı vücudun arka tarafında ulaşır. <laughs> Ama belden yukarısı sırtın. Sırtına ulaşamaz. Zor. Zannı galip buyuruyor zanlı galip. Ulaşabildiğin kadar. Ulaşabildiğin kadar. E bazılar mesela e, benim de oluyor zaman zaman e, elimin birisi konu bir şey olur, üşütüyorum neyse. Yaşlılık demiyorum da neyse. Gençlikten. Yani, gençlikten. Böyle uzanamıyor falan. Uzanamıyor. E, o kadar yani Allah Teala öyle emretmiş. Ama su döküldü. İmam Malik Hazretleri belki farı e, ona da aynı şekilde çare bulunmuş. E, şimdi ben gusül abdesti aldığım zaman havluyla veyahut da aynı şekilde bornozla kurulanıyor. Islak beden o kurulanmada vücuda şey yapın o da delik yerine geçer. E ve ses edecek bir şey Kavlıyı kalmadı. Havluyu sürtmek, sürmek. Aha. O da delik yerine geçiyor. O gidecek. da delik yerine geçiyor. Dolayısıyla vesvese edecek bir şey kalmadı. Efendim eee işte İmam Malik Hazretleri dedi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da mesela Hazreti Abu Kerim'e de bir defa yediği de zikrediliyor bazı kitaplarda. E, e, onlar böyle bir ihtiyaçlar söz konusu değil. Ama dinleyicimizin hatırına güzel bir şey gelmiş. Yani diyor, biz Rabbimizin emrettiği şekilde yeme içmeyi bu şekilde böyle kontrol edersek abdest ve guslimiz de böyle kontrollü mü olur? Tabii kontrollü olur. Çok şey kontrollü olur onu kaçırdı mıydı? Ha, hepsi gider. Efendim gelelim son dinleyicimizin suallerine. Dinleyicimiz e, dedi ki işte babamız vefat etti dedi. Kardeşler aslında adaletsiz bir davrandı dedi. E, mesela dedi bir erkeğe bir kıza verildi falan dedi. Şimdi dedi bazılarına ulaşmadı. Ben onların hakkını almış olur muyum? <laughs> Eğer e, kızlara da erkeklere verilen gibi zaten şimdi çok zor hallederler. Onlar sistemiyle devlet geliyor pay ediyor. Beş kardeş var. Diyelim ki üç kız iki oğlan. Beş dönüm tarla var. Bir dönüm bir dönüm bir dönüm tak diye bölüp gidiyor devlet. E, dolayısıyla erkek kardeşlerin ha, hakkı geçmiş oluyor. Bunun için de biz yıllardır diyoruz ki böyle bir durumda e, itiraz edecek bir şey yok. E, yapsa da netice alamayacak. Helalleşecek. Başka çaresi yok bunun böyle olacak helallaşacak yani diğer kardeşleriyle de helallaşmaktan başka çaresi söz konusu değil ve gelelim e, bir e, suali daha vardı bu dinleyicimizin dedi akrabalarımız için de böyle davşeme illa fiili olarak onların içerisine gelenler var bunlara nasıl davranmalıyız Ola kitap verebiliriz. Okur okur okusun. Bizi ilgilendirmez. Ama biz emir maruf yapmış oluruz. Veya devlette baş başa bıraksınlar. Veya devlette baş başa bırakırlar. E, yapılacak herhangi bir şey yok. Fakat enteresan bir şey. Şimdi e, insan nefsine tabi olduğu zaman gözü bir şey görmez. Halbuki o, o Deaş dedikleri şey uyduruk bir şey. Amerikalıların uydurduğu bir şey. Ne kadar hapishane kaşkını varsa hepsini topladılar oraya. Evet. Yani <laughs> Amerika bu konuda, CIA e, artık e, ne diyorlar, e, İhtisas sahası. Herhangi bir devletin içerisinde e, bir devleti karıştırmak için orada <laughs> hücreler oluşturmak, ondan sonra e, ne bileyim ben terör örgütü diyorlar ya şimdi, böyle örgütler kurmak, onları finanse etmek Desteklemek. ve Onların aynı şekilde silokanlarını hazırlamak. İşte bu Daesh dedikleri de şeriat getireceğiz. Nereye getiriyorsun sen ya? Suriye Devleti içerisinde bunlar İsa'nı çekmiş, şeriat isim, getirecekmiş. Isimleri, şey. i̇simleri de öyle ya, IŞİD'in şey açılımı, <laughs> Irak, e, Şam, e, İslam Devleti. Ha, İslam Devleti, e, şeriat devleti. Şeriat Aslanım devleti. be. Adam şeriatı bildiği yok. <laughs> Şeriat devleti. Ve çoğu da aynı çekse dinsizim asıdır. Ve şey yaptığı zaman e, Türkiye biraz sıkıştırınca da kaçtı bazıları. E, İngiltere'den, Amerika'dan gelen hapishane kaçkınları. Bunlar Müslüman falan da değil ha. Bunlar Müslüman falan da değil. Paralı. Ha, paralı, terörist. <laughs> Bunlara işte para, kadın, içki hepsi serbest dediler. E, zaten bunlar aynı şekilde içki içmese bile öbür türlü e, uyuşturucu ilaçlar veriliyor. Öyle aynı şekilde şey yapılıyor çünkü kendilerini bile patlatıyorlar ya. Bunları bunlar da görüyor ve okuyor ama gene de bile bile gidiyor. Allah'tan Teala hidayet nasip etsin demekten başka bizim de bir sözümüz yok. Ha. Bir dinleyicimiz diyor ki ha, şu kadar söyleyeyim özür dilerim. Peki bunlara karşı davranışları mesafen olsun. Mesafe Suç işliyorlar zaten. suç işliyorlar. Annem bana altın almam için para vermişti. Hesapta yanlışlık yapıp bir miktar fazla vermişim. Bunu ispatlayamam. Kızacak diye anneme de söyleyemiyorum. Annemin hakkı bana geçer mi? Ben bunu vermem gerekir mi? Altın alması için para vermişti diyor. Hesapta yanlışlık yapıp bir miktar fazla vermişim. Yani annesinin parasından mı fazla vermiş? Herhalde. Annesinin hakkı geçtiğine göre. Ha. E, e peki, karşı tarafa fazla verdi. Oradan geri alamayacak mı bunu? Ben anlamadım bunu. Öyle anlaşılıyor hocam. Sizin anladığınız gibi. Allah Allah. Ne yani diyor? ya da işte altını alırken fazla para verdi. Karşı tarafta seslenmedi. Hı -hı. Öylece gitti. De yanlışlıkla. Hiç seslenmesin. Kalsın öyle. Çünkü annesinin itimadı sarsılır o zaman buna. Ee, böyle böyle derse o zaman kadın der ki ya bu çocuk demek ki böyle yaptığına göre ben buna emanet edemem. Ee, bu beceremiyor. ve hatta aynı şekilde kendine yalan söyleyip bu şekilde böyle bir kılıfla benim paracıkları iç ediyor diye hatırına gelebilir. E, hiç sesini çıkarmasın. Günü ve zamanı gelince annesine başka türlü aynı şekilde bir iyilikte bulunsun. Oğlum <laughs> kızıma zekat parası göndermiş. Oğlum kızıma zekat parası göndermiş, telefonda devir yapabilir miyiz diyor. Devir, e, telefonda olmaz. Yüz yüze olması lazım devir. Vekalet verebilir mi telefonda? Tabii verebilir. Birisi birisine. Tabii tabii verebilir. Şimdi oğlunun zekatı değil mi? Evet. Oğlunun zekatı. Benim kızıma diyor. Yani oğlu kardeşine veriyor. Kardeşine. Kardeşine veriyor. Ee, peki ne yapabilir? Ee, mesela oğlu babasını zekatımı vermek üzere seni vekil ettim der. Ne oldu şimdi? oğlunun yani zenginin e, vekili oldu. ve kızı zekat da zaten ancak kardeşin kardeşi verme durumu söz konusu olduğu için e, oğlunun adına hani kızına kızıyla devir yapabilir o zaman benim kötü bir huyum var diyor bir dinleyicimiz de son olarak e, sürekli yemin ediyorum diyor çocuklarımla falan konuşurken de işte vallahi billahi işte şunu yapmayacağım bunu etmeyeceğim falan diye sürekli diyor yemin ediyorum diyor e, ve bunları da bozuyorum diyor ettiğim yemin ediyor neticede şu anda diyor sayısını bilmediğim <laughs> yeminim var bunlardan nasıl kurtulabilirim bir de bana dua eder misiniz demiş yani bunlardan. Allah Teala <laughs> hidayet nasip etsin bunun kurtulma çaresi <laughs> Mustafa Bey oturacak diyecek ki bugüne kadar mesela 100 tane yemin etmişim Arkadaş bugün başlıyorum ben bunu ödemeye diyecek. Mesela şu anda e, namaz kitabı vardı bizde. 10 tane fakire verecek ama namaz kitabı kurtarmıyor artık. Şey, İslam, i̇slam, i̇slam ahlak. kitabı. Onun da üzerindeki fiyat 17,5 liraya falan çıktı. Toplam belki 15 liraya veriliyor bilmiyorum da. En azından 15 lira kabul etsin. 10 tane İslam 150 liraydır. 150 lira çıkacak. E, alacak aynı şekilde onu verecek. Tamam onun hani bir daha falan. O zaman nefsi diyecek ki ne diyor bu herif? Şakası yok bu adamın. Paracıklar gidiyor. E, bu ona bir fren yapar. Ama ben hemen yemini söyleyeyim. Hiç de bir şey yapmayayım. Ha, bana dua edin. Bizim duanın da faydası olmaz. Önce kendi gayret etmesi lazım. Hani hastanın e, kendi gayret etmesi lazım. Buyuruyor ya. iyileşmesi için. E sen periz yapmıyorsun. ilacı kullanmıyorsun. E bana dua et. Olmaz öyle şey. Biraz gayret edeceksin arkadaşım. Değil mi? Onu sana faydası. Hocam son demiştik ama bir acil soru daha var. Bir dinleyicimiz iki kez diyor mesaneden diyor ameliyat oldum. Şu anda mesane tam boşalmadığı için sık tuvalete gidiyorum. Ee, ve yıllardır da bu sürüyor. Mesela dışarıda abdest tutmakta zorlanıyorum. Bu durumda teyemmüm edebilir miyim? E böyle bir durum varsa edebilir efendim. Başka çaresi yoksa sıkıntıdaysa edebilir. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.